Bugün sizlere yaşa bağlı makula dejenerasyonundan, yani halk arasında bilinen adıyla sarı nokta hastalığından bahsetmek istiyorum. Makula, gözün retina tabakasının ortasında bulunan keskin görme ve renkli görmeden sorumlu bir bölgedir. Kornea ve lensin yardımıyla ışık makulada odaklanır. Yaşa bağlı makula dejenerasyonunda yoğun bir fotoreseptör harabiyeti olur ve görme kaybı ileri boyutlara ulaşır. Sarı nokta hastalığının iki tipi vardır. En sık görülen kuru tip olsa da görme kaybına en çok sebep olan yaş tip makula dejenerasyonsudur. Makula yapısını yavaş yavaş kaybeder ve hastalar renkleri soluk görme, yazıları bulanık görme, çizgileri eğri görme şikayetinden bahsederler. Yanı sıra baktıkları cismin ortasında bir bulanıklık, leke ya da karanlık şikayetinden bahsederler. Kişinin yaşam fonksiyonlarını olumsuz yönde etkileyen, hayat konforunu bozan bir hastalıktır. Sarı nokta hastalığının kuru tipinde vitaminler, mineraller, lutein gibi antioksidan içeren ilaçlar kullanılabilir. Yaş tipte ise günümüzde anti-VEGF denen ilaçlar kullanmaktayız. Tedavinin etkin olabilmesi için hastanın tedaviye uyum sağlaması ve düzenli aralıklarla kontrole gelmesi gerekmektedir.